Merhaba sevgili çocuklar. İkinci sınıf matematik dersi zaman problemleriyle devam edelim. Gelin birlikte yeni problemlerimize bakalım. Evet, ilk problemimiz. Havva okuldan saat on yedide çıkıyor. Yarım saat sonra evde oluyor. Havva saat kaça, kaçta eve varmış olur? Yarım saatimiz kaç dakikaydı? Yarım saatimiz otuz dakikaydı değil mi çocuklar? on yedide okuldan çıkan Havva on yedi sıfır sıfır dakika kısmı. Yarım saat sonra evde olduğuna göre dakikamızı ekleyelim. on yedi otuzda evde olur. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki saatte başlayan toplantı on dört otuzda bitti. Toplantı kaç saat sürmüştür? Ee, yukarıdaki saatimiz kaç? on bir otuz. Kaçta bitmiş? on bir otuzda başlamış. on dört otuzda bitmiş. Toplantının ne kadar sürdüğünü istiyor bizden değil mi? O zaman ne yapıyoruz? on dört otuzdan on bir otuzu çıkaralım. Dakikayı dakikadan, saati saatten çıkartacağız çocuklar. Evet, otuzdan otuzu çıkarttığımız zaman sıfırı buluruz. dörtten biri çıkarttığımız zaman üçü buluruz. birden biri çıkarttığımız zaman sıfırı buluruz. Evet, toplantımız tam üç saat sürmüş. Güzel. Bir diğer sorumuz yine yukarıda belirtilen saatte başlayan tiyatro bir saat otuz dakika sürmüş. Tiyatro kaç saat kaçta bitmiştir? Bizden bunu istiyor. Kaçta başlamış? on beşte başlamış değil mi? Ne kadar sürmüş? bir saat otuz dakika sürmüş. Dakikaları topladık. beş bir daha altı. Evet, tiyatro saat tam on altı otuzda bitmiş. on altı otuzda bitmiş. Saatle gösterdiğimiz zaman da çocuklar Evet, hemen bir saat çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on beşimiz kaç yapıyordu? üç yapıyordu değil mi? bir saat otuz dakika devam etmiş. Evet, akrebimiz ve yelkovanımız on altı otuz. Bir diğer sorumuz yine yukarıda belirtilen saatte evden işe gitmek için yola çıkan bir işçi iki saat sonra iş yerine ulaştığında, yani iş yerine gittiğinde saat kaç olmuş olur? İşçi kaçta başlıyor gitmeye? yedi otuzda. Saatimiz yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. yedi otuza kaç saat ekleyelim? iki saat. yedi, iki daha dokuz. dokuz otuzda bakın dokuz otuzda iş yerine ulaşmış olur işçi. Bir diğer sorumuz. Tatile gitmek için saat beşte yola çıktık. on dörtte vardık. Kaç saat yolculuk yapmış oluruz? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ay, yanlış yere yazdık. Düzeltelim hemen. dokuz, on, on bir, on iki. Saat beşte yola çıkmışlar. Bakın saat on dört. Saat on dört aynı zamanda neydi? Öğleden sonra iki idi değil mi çocuklar? Şu şekilde saat ikide varmışlar. Ee, yola çıkmışlar. Kaç saat yolculuk yapmışlar? on dörtten beşe çıkarttığımız zaman dokuz saat. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz saat yolculuk yapılmış değil mi çocuklar?
Bir diğer sorumuza baktığımız zaman saat sekizde başlayan dizi on birde bitmiştir. Buna göre dizi kaç saat sürmüştür? Dakika kısmı boş olduğu için on birden sekizi çıkarabiliriz direkt. on birden sekizi çıkarttığımız zaman dizi üç saat sürmüş çocuklar. Evet, sekizde başlamış, on birde bitmiş. sekiz, on birden sekizi çıkarttığımız zaman da dizinin sürdüğü miktarı üç saati bulmuş oluyoruz. Bir diğer sorumuz ise kol saatim dört saat geri kalmıştır. Kol saatim on beş kırk beşi gösterdiğine göre on beş kırk beşi gösterdiğine göre gerçekte saat kaç? Normalde dört saat ileri olması lazım değil mi bunun? Saat ileri kalmış. Ne yapıyorduk böyle bir durumda? dört saat ilerisine e, ayarlamak için toplama yapıyorduk. on beş ile dört saati toplayalım. kırk beş, dokuz. Demek ki saat neymiş? on dokuz kırk beşmiş normalde. Evet. Eğer saatimiz geri kalmışsa ve ileriye ayarlamak istiyorsak dört saat ileri alıyoruz. Yani dört saat ile topluyoruz. Bir diğer problemimizde bakalım. Ablam saat on üçte fırını çalıştırdı. Yaptığı böreği fırına koydu. Börek otuz dakika sonra piştiğine göre ablam böreği saat kaçta fırından çıkartmıştır? Evet, ablamız bir börek yapıyor. Saat kaçta fırına koyuyor? Fırını çalıştırıyor. on üç. Börek kaç dakikada pişiyor? otuz dakikada. Dakikayı toplayacağız çocuklar bu sefer. sıfır, üç. Evet, börek kaçta pişip fırından çıkıyor? on üç otuzda börek fırından çıkmıştır. Çok güzel. Diğer bir sorumuzda Nalan'ın saati dokuz otuzu gösteriyor. Nalan'ın saati otuz dakika ileriymiş bakın. Evet, bu önemli. Nalan'ın saati dokuz otuzu gösteriyor ama olması gerekenden ileri mi? Evet. Böyle bir durumda ne yapacağız öncesini ayarlamak için? Çıkarma işlemi yapıyorduk değil mi? dokuz otuzdan otuzu çıkartıyoruz. Çünkü Nalan'ın saati ileri.
Normalde saat dokuz. Evet. Eğer geriye doğru ayarlamamız gerekiyorsa saati ne yapıyoruz? Geriye alıyoruz. Yani çıkarma işlemi yapıyoruz ya da çıkarıyoruz. Çok güzel çocuklar. Bir diğer problemimizde Murat saat sekizde Ankara'ya gitmek için yola çıktı. altı saat yolculuk yaptıktan sonra İstanbul'a gittiğinde saat kaçtır? Evet, Ankara'da saat sekizde çıkıyor Murat. Yolculuğu ne kadar sürüyor? altı saat sürüyor. altı saat sonrasını bulmamızı istiyor. Yani hangi işlemi yapacağız? Toplama işlemi yapacağız. Şu sıfırları silelim. Dakika olmadığı zaman sıfır yazmamıza gerek yok. sekiz ile altıyı topladığımız zaman ne yapar çocuklar? İleri sayıyoruz sekizden. Evet, on dört yapar. Saat on dörtte İstanbul'a varmış Murat, değil mi? Öğleden sonra ikide diyebiliyoruz buna. Evet. Bir diğer sorumuz. Babam her gün saat dokuzda işe gidiyor. on saat sonra eve dönüyor. Babam eve geldiğinde saat kaç olur? Babam kaçta evden çıkıyor? dokuzda. Peki kaçta eve dönüyor? on saat sonra. on ile dokuzu topladığımız zaman babamın işte geçen süresini bulabiliriz, değil mi? Evet, on ile dokuzu topladığımız zaman on dokuz yapar. Babamız eve geldiğinde saat on dokuz olur. Evet, çok güzel. Bir diğer sorumuz. Kenan okula gitmek için her gün on ikide evden çıkıyor. on sekizde eve dönüyor. Bakın, okula gitmek için on ikide evden çıkıyor. Ne zaman dönüyor? on sekizde dönüyor. Kenan okulda kaç saat kalmaktadır? Aradaki farkı istiyor değil mi bizden? Okulda kaldığı süreyi istiyor yani. O zaman on sekizden on ikiyi çıkardığımız zaman ne yapar? altı saat yapar. Kenan okulda tam altı saat kalmıştır çocuklar. Diğer sorumuz ise Serpil akşam yirmi birde yatıp sabah yedide kalkıyor. Serpil kaç saat uyumuştur? Bunu saat üzerinde anlatmak daha kolay olacak çocuklar ya da anlamanız daha kolay olacak. Şimdi güzel bir saat çizelim.
Evet, çiziyoruz. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Saat yirmi bir aynı zamanda kaçı gösteriyor çocuklar? Saat, analog saatlerde dokuzu gösteriyor değil mi? yirmi birde yatan Serpil sabah yedide kalkıyor. Dakikaları göstermeme gerek yok. Şu an saatler üzerinde yapacağız. Serpil ne kadar uyuyor? Bakın buradan buraya kadar uyuyacak. Görüyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Serpil tam on saat uyumuş çocuklar. Evet, dokuzdan on ikiye kadar kaç saat geçmiş? üç saat geçmiş. on ikiden yediye kadar da yedi saat geçmiş. Eğer matematik işlemiyle yapmamız gerekirse on ikiye kadar kısmı ayrı toplarız, yazarız üç saat ve on ikiden sonraki kısmı da ayrı yazıp on saati bulabiliriz. Bu da farklı bir yöntem olarak aklımızda kalsın. Evet, gelelim bir diğer sorumuz. Ali hafta sonları dokuz ile on bir arası spor yapıyor. Ali bir ayda kaç saat spor yapar? Biz ne demiştik? Bir haftayı, bir ayı biz dört hafta olarak hesaplıyorduk değil mi? Bir ayda dört hafta vardı. Hafta sonları dediğine göre hafta sonları kaç gündür? Hafta sonları iki gündür. dört hafta varsa ve her hafta sonu iki günden oluyorsa, ibaretse iki, dört, altı, sekiz gün yapar değil mi? O da hafta sonlarını hesapladığımız zaman sekiz gün yapar. dokuz ile on bir arası iki saatse, günlük iki saat spor yapıyorsa sekiz tane ikinin toplamı yapabiliriz bunu. iki, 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 yan yana yazıyorum. iki, beş, iki, altı, iki, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, iki daha dört. dört, iki daha altı. altı, iki daha sekiz. sekiz, iki daha on. on, iki daha on iki. on iki, iki daha on dört. on dört, iki daha on altı saat spor yapar Ali bir ayda.
Evet, sorularımız biraz yavaş yavaş zorlaşmaya başladı değil mi? Ama olsun, sizler bunları hep yapabilirsiniz çocuklar. Evet, bu sorumuzda Dilek diye bir öğrencimiz var. Dilek okula gitmek için her gün saat dokuzda evden çıkıyor. Evet, dokuzda evden çıkıyor. altı saat sonra eve geliyor Dilek. altı saat sonra. Dilek saat kaçta evde olur çocuklar? Bunu bulabilmemiz için dokuz ile altıyı toplayalım. dokuz, altı daha on beş yapar. Evet, Dilek altı saat sonra yani saat on beşte eve dönüyormuş. Evet, çok güzel. Devam edelim. Babam her gün saat sekizde işe gidiyor. Gidiş saati kaç? sekiz. Kaçta dönüyor? on dokuzda dönüyor. Babam kaç saat çalışmaktadır? Bakın bu aradaki bizden farkı istiyor değil mi? Kaç saat çalıştığını istiyor. Ne yapalım o zaman? on dokuzdan sekizi çıkartırsak babamızın işte kaç saat kaldığını bulabiliriz. Babamız işte on bir saat kalıyormuş çocuklar. Evet. Yani on bir saat çalışıyor baba. Evet çocuklar. Zaman problemlerimizi böylelikle bitirmiş oluyoruz. Sizler için farklı örnekler bulmaya çalıştım. Farklı örnekler üretmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de bol bol soru çözerek bu bilgileri pekiştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.